Başkanım. çok seviyoruz Seviyor. Sayın başkanımıza çok teşekkür ederim Allah kabul etsin Allah razı olsun burada başkanımıza çok da özellikle Sayın başkanımıza çok teşekkür ederim bu sabah bize verdiğin hizmetler için Merhaba, ve minnettarız. Çok teşekkür ederiz. Her zaman başkanımızın arkasındayız. Mehmet Ali Teker. Teşekkür ederiz. Bir tanedir vallahi. Belediye başkanlarının içinde bir tanedir o. Sabah kalktığımızda etrafta kimse yokken belediye çalışanlarının ve belediye başkanımızın sayesinde bize çorba ve ekmek dağıtması çok güzel bir duygu. İnsan kendini yalnız hissetmiyor. Bir sıcak çorba gönül alıyor. Kendisine buradan teşekkür ediyoruz. var gullvangi skal de yttir okk.